Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şekerpare yapacağız. Önce şerbetini hazırlayalım. Şerbetimiz için 3 su bardağı şekerimiz var. Tenceremize boşaltalım. Ve 3,5 bardak da suyumuz var. 10 dakika kadar şekerimizi ve suyumuzu kaynattıktan sonra son 5 dakika limonumuzu ekleyeceğiz. Şerbetimiz 10 dakika kaynadı. Çeyrek limonumuzu da ekleyip 5 dakika daha kaynatalım. Ondan sonra altını kapatacağız. Limonumuzu ekledikten sonra 5 dakika daha kaynattığımız şerbetimizin altını kapatıp artık hamurumuzu hazırlayalım. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz için 150 gram tereyağımız var. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı şeker, çay bardaklarımız 100 miligramlık, 1 çay bardağı irmik, ben ince irmik kullandım. Ve 2 yumurtamız var. Birisinin sarısını üzerine kullanmak için ayırdım. Ve 4 bardak unum var. Yalnız unumu kontrolle ekleyeceğim. Çünkü unun kalitesine, yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre hamurun sertliği değişiyor. İkinci bardak unumu da ekliyorum. Üçüncü bardak unumu ekledim. Üzerine bir paket kabartma tozunu ekliyorum. Ve bir paket de vanilya şekerim var. Onu da ekliyorum. Dördüncü bardak unumu kontrolle ekliyorum. Önceden yağlayıp hazırladığımız tepsinin üzerine hamurlarımızı oval şekilde şekillendirip tepsimizin üzerine yerleştirelim.
Bir çatal yardımıyla üzerlerini çizelim. Önceden ısıtmış olduğumuz 170 derecelik fırında alt üstü pembeleşene kadar pişirelim. Şekerparelerimiz fırından çıktı. Artık şerbetini verebiliriz. Şerbeti ılık olacak, tatlılarımız sıcak olacak. Şerbetimizin hepsini tatlımızın üzerine dökelim. Şerbeti fazla geldi diye endişelenmeyin. O zaten hepsini çekiyor. Yalnız tepsimizin ağzına uygun bir kapla örtelim ki şerbetini kolayca çekebilsin. Tatlılarımız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.